Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte F N A F'ın birinci gecesini geçmeye çalışıyoruz. Oyunu çok iyi oynamayı bilmediğim için arkadaşlar bugün sadece birinci gece gelecek. Ondan sonra bir dahaki videoda iki üç iki üçü atarım, sonra dört beşi atarım. FNAF biri bitiririm arkadaşlar. Sonra da yıldız almaya falan FNAF iki, FNAF üç hepsi gelecek arkadaşlar. F N A F'ın son serisine kadar takipte kalmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, size bir ufaktan bilgi vereyim.
Hello? Hello, hello?
Şu Celebrate yazısındaki Freddy'ye burnuna dokunursanız şu ses çıkıyor.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Aha bu ses. Celebrate'daki Freddy'nin. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ya bu üçü oynama olmaz daha şu an. Halüsinasyon. Evet arkadaşlar. Arkadaşım Flow bir Kuaz'la videolar geliyor. Gelecek. Takip, onu da abone olmayı unutmayın ona da arkadaşlar. Bir, birlikte çok güzel işler yapacağız. Flow bir Kuaz'a da abone olun yani arkadaşlar. Zaten açıklama linkine, yorum linkine falan bırakırım kanalın adını. Birlikte videolar geliyor, gelecek de. Çok iyi videolar çıkaracağız arkadaşlar birlikte. Her neyse artık oyuna odaklanalım. Evet arkadaşlar, bunlar hala zaten oynamaz bu saatte. Zor. Çok zor. Evet, saat ikide falan bakarız artık. Arkadaşlar F N A F'ın hikayesini şey yaptım. E, anlattım videoda. Bundan bir önceki videoda onu izleyin. Like atın eğer isterseniz tabi. İzle, izlerseniz mutlu olurum kısaca arkadaşlar. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Öyle yani arkadaşlar, daha da içerikler çok gelecek. Haftada üç dört beş video atmayı düşünüyorum arkadaşlar bu civarlarda. Ama en az haftada üç gelir. En az. O da en az arkadaşlar. FNAF hikayesini çekerken tabii ki edit yaparken yanlışlıkla ekranı küçültmüşüm orada. Ekran yarım görünüyor, böyle tam ekran şey görükmüyor. Zaten tam ekrana basarsanız arkadaşlar görürsünüz. Ekranın yüzde kırkı ellisi yarıda, küçük ekranda izliyorsunuz yani, ama hikayeyi dinleyeceğiniz için çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Ama oraya da küçük bir klip koydum tabi. Onu da izlerseniz mutlu olurum.
Bir müzik sesi geliyor arkadaşlar. O ne demek, yorumlarda belirtin oyunda. Ben yanlış duymuyorum eminim yani. Şöyle bakalım. Hala oynuyorlar. Bir ses duydum arkadaşlar. Ne sesiydi emin değilim. Chica, Bonnie, Freddy burada. Bir şey oldu ve dit dit falan değişik şeyler. He. Bonnie yerinden ayrılmış. Burada arkadaşlar Bonnie. Gördüğümüz üzere. Şöyle. Bonnie hala orada zaten. Şu an başka yerinden ayrılmış mı? Yok. Yerinde orada. Şu Bonnie'ye bir bakalım arkadaşlar. O Bonnie yaklaştı o zaman. Sesi geliyor. Hmm. Biri daha ayrılmış. Chica ayrılmış oradan. O zaman da şuralardadır. Muhtemelen. Aa, Chica burada. Aha, kapa. Bonnie geldi. Gitti. Güzel.
Aha ses geldi. Mutfaktan ses geldi galiba. Halüsinasyon geldi yine. Abi ses geliyor. Evet. Arkadaşlar muhtemelen kazandık zaten. Birinci gece. Bir dahaki videoda ikinci geceyi çekeceğim. Dediğim gibi ikinci, üçüncü geceyi çekeceğim. Oyunu çok aşırı bir bilmediğim için arkadaşlar, bugünlük sadece bunu çekeyim dedim. Evet, hala gelen yok. Bir tane, daha doğrusu Bonnie geldi bir kere. Muhtemelen saat birazdan da altı olur. Değişik değişik sesler geliyor. Aha, kapı. Evet arkadaşlar, kazandık. İşte bu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Flow bir Quad'a da abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize